İnneke leentel alimur reşid. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, aziz dostlarım, Cumamız Allah'a karşı hakiki, gerçek manada kul olmamızı ve Allah'a teslim olmuş bir abid olmamızı vesile kılmasını niyaz ediyorum inşallah. O zaman esas cumamız mübarek olacaktır yani. Yoksa sadece cumamız mübarek olsun. Cuma zaten mübarektir. Zira Allah bu cuma toplantı, müminlerin toplama gününü Kur'an-ı Mübin'de adı üzerine Cuma suresi diye bir sure indirmiştir. Cuma zaten mübarektir. Önemli olan cumayı berekete dönüştürüp dönüştürmemek. Ölü cumalar var, diri cumalar var yani. Diri cumalar yani hemen yansımaları, sosyal hayata yansımaları hemen görülebiliyor yani. Camide çıkan cemaat, burada dinledikleri ilahi nasihat ve talimatları hemen sokak, cadde, ticarette, bir ilişki, bireysel ilişkilerde, hayatın bütün anlarında yansımaları görülüyor. Diri cumalar. Bu cumaların diri olmadıkça hiçbir zaman ümmet dirilmeyecektir. Bunu böyle biliniz yani. E cumaların diri olabilmesi için imamların diri olması lazım. Ölü imam, ölü yıkan imamlar değil. Bize ölü yıkan imam değil, diri yıkan imamlar lazım. Anlatabiliyorum değil mi? Ve ruhlara, beyinlere sinmiş olan o virüs, şirk virüslerini temizleyecek, hakik, gerçek manada yaşamlarıyla ortaya koydukları Muhammed Mustafa'nın örnekliğini çağlar üstü taşıyan imamlara ihtiyaç vardır. Hakkı haykırmaktan kimse de çekinmeyen, sadece rızkını ve geçimini Allah'tan dileyen, din anlatmak karşılığında insanlarda herhangi bir madde, bir menfaat istemeyen, böyle bir beklentisi içerisinde olmayan imamlara ihtiyaç vardır yani. Ben işte imamlar dirilince hutbeler dirilir. Hutbeler dirilince cemaat dirilir. Cemaat dirilince ümmet dirilir, ayağa kalkacaktır. O kadar milyarlarca bütçe, tahminim kadarıyla yedi milyar bilmem ne kadar, yedi noktayı da yedi milyar Diyanet Kurumu'na ayrılan bir bütçe devinden bahsediyoruz. O kadar para harcıyorsunuz ki, ama yıllık bir analiz yapınız, yıllık Allah rızası için. Toplum ahlaki değerler bakımında, maneviyat bakımında ne kadar mesafe kat etmiş, ne kadar yol almıştır. Bunu bir analiz yapınız ya.
Gün gittikçe toplum dinden uzaklaşıyor. Gün gittikçe ahlaki değerler yerin altına, yer, ayaklar altına seriliyor. Ve gün gittikçe toplum dinden soğuyor. O zaman oturup bir düşünmeniz gerekmez mi? Bu kadar para harcıyorsunuz. Milyarlarca dolar para veriyorsunuz. On, ya binlerce camiler, binlerce Kur'an kurslular, binlerce din faaliyeti veren vakıflar. Dev bir şey çıkıyor önümüzde değil mi? Buna rağmen ahlaki alanda, ahlaki sahasında, ondan sonra hakikaten Allah'a kul olma yolunda ne kadar mesafe kat ettiniz bir bakınız yani. iki bin on yedi ile iki bin on sekizi bir kıyaslayınız. Toplum manevi bağlamda ilerlemiş mi yoksa daha da mı gerilemiş? Daha da gerilemiş. Geçen bir hafta önce burada dile getirdim değil mi? Toplum, bakın Diyanet İşleri Başkanlığı açıklamasını sizlerle paylaştım. Gençlik grubu, genç kitlesi eğitim seviyesi yükseldikçe dinden daha da uzaklaşıyor. Konya İmam Hatip Lisesi'nde geçen sene bir sürü ateist çıkıyor. Ateist dini terk ediyor. Bunlar res- resmi rakamlardır. Ne oluyor, neler oluyor? Biraz oturup bir analiz etmek gerekiyor. Problem, sıkıntı nerede? Nerede kaynaklanıyor? Siz işte böyle şirkli, hastalıklı, problemli bir din insanlara anlatırsanız sonucu böyle olacaktır. Sonucu da böyle olur. Ahlaktan yoksun, gerçekten diyorum, insanlıktan mahrum, soyutlanmış bir toplulukla yüz yüzeyiz. Bu topluma bakıyorsun ki Kur'an bu toplumun neresinde ya? Vallahi ve billahi insan bu suali kendine sormaktan edinemiyor. Kıymetli kardeşlerim ya. Kur'an'a bakıyorsun, bir de vakaya bakıyorsun. Kur'an'a iman ettiğini iddia eden topluma bakıyorsun. Taban taban zıt. Taban taban zıt. Demek ki bu Kur'an yüreklere inmiyor, inmiyor, yüreklere gelmiyor, varmıyor. Ya siz hiç sahrada, dağlık alanlarda, arazide yeşillik alan gördüğünüz zaman ilk aklınıza ne gelir? Orada su var, su menbaası var. Suyun olduğu yerde yeşillik vardır, güzellik vardır değil mi? Güzel manzara olur yani. Suyun olmadığı yerde kupkurak dikenden başka ne olacaktır yani? Demek ki sular, bu vahyin suyu yüreklere inmiyor kardeşler. Boğazdan aşağı inmiyor demek ki yani. Problem var, sıkıntı vardır. Bu ön şeyden sonra şimdi geçen bir önceki haftada ne hutbenin başı neydi? Yolsuzluk suresi diye bir sure sizlere paylaştım. Bugün hutbenin ana başlığı da şunu koyacağız.
Zorlu insanlığı bekleyen en zorlu sınav. Hüseyin kardeşim. İnsanlığı bekleyen tabi başta Müslümanlar, biz Müslümanlardan bahsediyoruz. Bizleri bekleyen en zorlu sınav hangisidir? Şimdi bu zorlu sınav tarihsel boyunca maalesef beşer, insanoğlu bu sınavda kalmıştır, geçememiştir. Bizim Zazalarda bir söz var. Bu metri, iman ho metri do, keşe metri ve terazi do. Tercüme edeyim. İman metrede ve terazide. Hayata unutmam. Büyüklerimiz böyle derdi. Ve doğrudur. İmanın sınandığı, test edildiği şey bu, budur. Eğer bu zorlu sınavı da geçiyorsanız eyvallah o zaman. Bu uzun soluklu bir maratondur değil mi? Uzun yolculuktur. Çok uzun yolculuğu bir yoldur. Bazen engebeli yollar karşına çıkar. Bazen sahralı ve dümdüz yollara önünüze çıkacaktır. Bazen yokuşlu, girdaplı yollara tırmanman gerekiyor. Sarp, sarp yokuşlar. Rabbimin dediği gibi o Beled suresinde hatırlayınız. Evet, evet, insanoğlu sarp yokuşa tırmanmak için çaba sarf etmedi. Emek ortaya koymadı. Hep bedavadan götürmeye çalıştı. Bedavadan cennet yoktur. Bunu böyle bilelim yani. Şimdi bu da bir sarp yokuştur. Hud suresi, Hud suresi Şuayb peygamberin kendi kavmine söylediği o tarihe dem vurmuş. Hazreti Muhammed'in getirdiği Kur'an'da teyit edilmiş ve kıyamete kadar gelecek bütün Müslümanların önüne bir örnek vasikası olarak konulması gereken ilahi mesajlarını, ilahi mesajları şu anda sizlere paylaşacağım. Bakınız Şuayb peygamber Muhammed Mustafa'dan binler belki yıl önce gelmiş. Öyle mi? Ama orada o Şuayb peygamberin kavmine, kavmini davet ettiği hakikatlere biz bu günümüze taşıdığımız zaman ya Rabbi Şuayb peygamber sanki bugün yaşıyor, bu toplumun içerisinde yaşıyor ve Şuayb peygamber vahiy bu topluma getirmiş. Bu kadar mı Kur'an güncel ya? Görebiliyorsunuz değil mi? Evet, şu anda hemen Arapçasını size seslendirdiğim, okudum demeyeceğim. Zira anlamadınız yani. Yüzde doksan dokuzunuzun belki anlamadınız. Onun için anlayacağınız Türkçe diline inşallah e, çevrinisini yapacağım yani. Ve ila Medyene ehahum Şuayben. Medyen'e kardeşleri Şuayb'i gönderdik. Şuayb. Kale dedi ki Şuayb, ya kavmi ibudullaha ma lekum min ilahin gayruh. Sizin için ondan başka ilah olmayan, ondan gayri ilah olmayan Allah'a kulluk ediniz.
Allah'a yakarıp yalvarınız. Allah'a, Allah'ın gönderdiği o vahye tabi olunuz. Ona kul olunuz. Biz buna ne diyoruz? Biz buna tevhid diyoruz. Bütün ilahları devre dışı bırakma. Kendini uluhiyet makamına, onda kendini ondan görmüş veya birilerini ilahlık makamına girdirmeye çalışanları silip süpürüp tarihin çöplüğüne gömmektir. Biz buna adı tevhid diyoruz. Allah'ı birlemek. Nedir Allah'ı birlemek? Hayatın bütün alanlarına tek söz sahibi Allah'ı hakim kılmaktır. Hayatının bütün alanlarında tek söz Allah, beni bağlayan Allah'tır demektir. Ona ait hiçbir vasfını hiç kimseye, bakınız bakın, hiç kimseye, hiçbir şeye yakıştırmamanın adıdır tevhid. Oldu değil mi? Peygamberlerin birinci davanın birinci ayağı bu. Tevhid, Allah'ı birlemek. Zira Şuayb peygamberin geldiği dönemde sahte ilahlar kol geziyordu ortalıkta. Muhammed Mustafa gelince Kabe'nin içinde üç yüz altmış tane ilahlaştırmış ve sembol putlar vardı. Sembol putlar vardı. Dikkat ediniz. Mekke dolu ilahlarla doludu. Onun için Kur'an, vahiy ilk olarak hedefine neyi alır? Şirki alıyor. Şirk, şirk, şirk. Şirki bertaraf etmeyi hedefliyor. Biz buna uluhiyet ve tevhid diyoruz. İkincisi nedir? Bakalım. وَلَا تَنْقُصُ الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ. İkisi de adalettir. Bütün dinler iki şeyi getirmiştir kıymetli dostlarım. Üçü, üçüncü bir şey getirmemişler. Bir tevhid, iki adalet. Adalet olmasa tevhidin bir anlamı yok. Tevhid olmadığı zaman adaletin bir değeri kalmıyor. Siz tevhide yoksun ne kadar adaleti tesis ederseniz ediniz, yine toplumu uçurum kenarlarında kurtaramazsınız. Avrupa gibi. Ve bütün sanki Orta Doğu ülkeleri Gürgüristan. Ondan daha bin beterdiler. Ne dedi? Adalete bakınız. وَلَا تَنْقُصُ الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ. Ölçüde ve tartıda noksanlık yapmayın, eksiltmeyiniz. Aman bakkal terazisini anlamayınız lütfen. Veya kumaş satan adamın metresini anlamayınız lütfen. Ölçeceğiniz, ölçüp biçeceğiniz vicdan, burada biliyorsunuz vicdan, yüreğinizdeki vicdan terazi. Ya bu vicdan terazi bozuk olduktan sonra etrafını altınlarla örtsen de bir iş bir fayda vermez. Allah'ınız aşkına bakınız. Ölçüp biçerken, insanlara yönelik bir şeyi satarken, alarken, bu hepsi ölçme biçme. Anlatabiliyorum değil mi? Ticaretin bütün alanlarını kapsayan, kuşatan, içerisine alan ölçme biçmek. Noksan yapmayınız ya. Ben şimdi bir, bir somut, somuta gelelim. Kur'an yeni iniyor. Nereye iniyor?
Eyvallah Murat abi. Buraya iniyor. Kime iniyor? Aha şu Mescid-i Takva'da olan kardeşlere iniyor. Başkasına şu anda değil. Kendimizi Kur'an'ın projeksiyonunun önüne koyacağız. Hep dedim ya, Kur'an'ı tarihsel bir kitap muamele, Kur'an'a tarihselcilik kitap muamelesini yaptılar. Ebu Cehil'e götürdüler, Ebu Leheb'e götürdüler, Übey bin Selub'e götürdüler. Efendi Ebu Bekir'e, Ömer'e, Osman'a bunlara götürdüler. Olumlu anlamda tabi, olumsuz anlamda diğer tipler. Peki bize ne? Bize bir şey yok. Biz Kur'an'ın bütün ayetlerini önümüze koyacağız, önümüze. Şimdi iniyor gibi bakacağız. Değerli dostlar, anlatabiliyorum değil mi? Şimdi farz edelim, ben Murat abiyi hepsi diyor, onun ismini de söyleyeyim. Murat abinin bir evi var. Allah aşkına herkes bunu bir empati yapsın lütfen. Evi de öyle bir Allah korusun diyorum. Rabbim onu o duruma, hiç kimseyi o duruma düşürmesin. Mecburu kalmış, evini satacak. Evin değeri şu anda normal toplumun genel şeyi, piyasanın genel değerlendirmesine göre iki yüz bin lira diyelim. Tamam mı? iki yüz bin lira. Murat abi çok sıkıntıda yalnız. Onur meselesi olmuştur. Bu evi satması gerekiyor. Evde çok harika. Şimdi bu evi gidip ne yapacak? Hemen sabah uykusu gelmeyecek. Gidecek bir emlakçıya gidecek değil mi? Evi satmam lazım. Yoksa borçlularla yaka paça birbirimize tutuşacağız. Ben onurum, kişiliğim, şahsiyetim söz konusu. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Bir evim var Abdullah Paşa'da, Doğu kente, fark etmiyor. Evde çok muhteşem. Evin değeri şu anda kardeş kardeşe verse iki yüz bin T L'den kimse aşağı o evi veremez. Ben ev veriyorum, siz her şeyi kıyaslayın. Allah rızası için diyorum. Arabayı da verin, her şeyi koyunuz ha. Sana bir örnek vereceğim. Evet, eviniz kaç lira? Evim iki yüz lira efendim. Normal şartlarda zaten bu evin değeri iki yüz lira. Olmaz. Hele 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 bir de biliyorsun ki Murat abi bu evi kesinlikle satacaktır. Çünkü mecburdur. Mecburdur satacak. Elde gitmesi gerekiyor. Valla evi yüz yirmiye yüze verirsin alırız. Ya bu adliyede icralık olan mallar vardır. Ben böyle duydum. Allah rızası için eğer bu cemaat içerisinde gidip o icralıkta o malları bu şekil alıyorsa arkadaşlar yine de iman ediniz. Ben onu açık söyleyeyim, açık söyleyeyim. Ha bir şekil alacaksınız. O icrada o malı alıp da o mal sahibine değil ki kardeşim ben bu sene bu malını aldım. O gözü dönmüş şebekelerin eline düşmemesi için geldim sen bu arabanı aldım. Fakat sana bu araba benim yanımda. Gel kardeşim, ne zaman parayı getirdin bu araba senin. Anlatabiliyorum değil mi? İyilik de o onun haricinde kalkıp da o arabayı almayınız. O evi almaya kalkışmayınız.
Anlatabiliyorum değil mi? Yani insanların mallarını وَلَا تَنْقُسُ الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ ölçerken evinin, Murat abinin evini ölçüyorsun da fiyat ölçü, ölçüyeni yapıyorsun. Aşağı vurmayınız. Değeri neyse değeriyle alınız. Peki kaç kişi kalkıp Murat abi senin evin normal şartta da iki yüz liradır, bana bir on milyar kar bırak, eyvallah diyeceksin. Baba içsin, ver bana yüz seksen. Kaçta kaçı çıkar? Kaç tane çıkar Allah'ınızın aşkına ya? Geçti. Şimdi İmam Numan bin Sabit'i biliyorsunuz değil mi? Ve hatta ellerinde gelse o evi belki de yüzün daha aşağısında alırlar. Bir de gelip övürler biliyorsun, bir de bir halt yaptıklarını sanarak ya biz bugün bir evi düşürdük baba sorma. Çok ucuza bir evi düşürdük. Övünerek bir de söylüyor. Ardında kalkıp seccadeye namaz kılacak değil mi? İyyâke na'bu utanmadan Allah'ım sana kulluk ediyoruz. Lan sen nerede kulluğun? Hani Rab ne dedi? وَلَا تَنْخُسُ الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ. Ölçüde ve tartıda adamların malını beş paraya indirerek almaya çalışmayınız. Anlatabiliyorum değil mi? Mufredata bir de bahs geçiyor. Bu bahs kavramını nedir? Bakınız, bir eşyayı haksızlık yoluyla hak ettiği değerinden aşağı almaya çalışmanın adıdır bahs. Hani Yusuf peygamberden bahsedince o kervan dedi ya o adamlar Yusuf'u çok ucuz değersiz bir parayla sattılar. Yusuf çok pahalı bir sermayedir. Yusuf çok pahalı bir sermayedir. Ama Yusuf'u çok kıymetsiz bir eşyaya sattılar. Ve şerahu bisemenin bahsin derahime ma'dude. Azıcık çok değersiz birkaç dirhemle sattılar Yusuf'u. Bilmiyorlar ki ne kadar pahalı bir hazine olduğunu. Anladınız değil mi? İnsanların eşyalarını biz buna ne diyoruz? Adalet. Kaç kişi çıkacak? Çıkamazlar. Benim bir kardeşim yemin ediyor, buradadır eminim. Bir gün pazar meydanında dedi bir araba full dolusu tosun getirdiler. Tosuna bakıyorsun, kıymesin bakasın. Her bir kırmızı belek diyor, simente diyorlar galiba onlara. Ve tosun diyelim on milyar Murat abi. Adam sattı beş milyara. Yahu ve bir de bana dedi gel para kazanmak istemiyor musun? Dedi ben o anda Kur'an önüme geldi. Dedim ki eğer ey Allah'ın kulu, ismini vermeyeyim. Dedim ki sen Kur'an'a iman etmişsen bu sana lazım değil, uzak dur. Ve dedi ben o balkonda oturdum, çayımı içiyorum. Beş dakika içerisinde payladılar, sattılar, bitirdiler o malı. Çarçur ettiler, götürdüler. Sonra duyduk ki Erzurum'da vurgun yapmışlar, adamların malını kamyona kandırmışlar, aldatmışlar, getirip buradaki kalpazanlara, cambazlara satmışlar. Bir de kalkıp diyecek biz ben bugün çok kar ettim. Bir müthiş bir kardayım ya, bir tosunda beş milyar para. Bir de namaz da kılar, namaza da file vermez.
Lanet olsun böylelerin namazı. Allah diyor, ben demiyorum. Feveylun lil musallin. Lanet olsun onların o namazına. Keşke kılmaz olaydı ya. Allah'ınızın aşkına bu ne biçim ya, bu nedir ya? Bu nedir? İnni erakum bi hayr. Şu anda sizi bollukta görüyorum. Hayır burada bereket kaynağı, bereket bollukta görüyorum. Şuayb kavmine diyor. Fakat ve inni yahafu aleykum azabe yevmi muhit. Sizleri çepeçevre kuşatacak o günün korkunç azabından korkuyorum sizin için. Demek ki bu yoksulluk yapma, bu yolsuzluğu yapma, bu dalaveriyi aldatma insanı nereye götürüyor? Kuşatıcı bir azabın içine sokacaktır. Bak diyor, ben sizin için böyle korkuyorum. Ve ya kavmi, ey benim milletim, ey benim kavmim, yüreğini ortaya koyuyor ha. Benim halkım, usluba bir bakınız. Avful keyle vel mizane bil kıst. Ölçüyü ve teraziyi tam yapınız. Tam hakkını vererek yerine getiriniz. Ve la tebhasu, işte az önce gramerini okudum size. Ve la tebhasu nase eşya'ehum. İnsanların eşyalarını değerini düşürerek almaya çalışmayınız. Böyle yaparsanız ne olur? Ve la ta'su fil ardi mufsidin. O zaman o zaman kötülüğü yaygınlaştırarak yeryüzünde ahlaki çürüme vazgeçilmez olacaktır. Oldu mu? Ahlaki çürüme bunun adı ya. Ahlaki çürümenin ta kendisi, kokuşmuşluk, kokuşmuşluk bir ahlaki şey söz konusudur. Bakiyatullahi hayrun lekum. Ya sizin yanınızdaki o Allah'ın bakiyesi size verdiği sizin için daha hayırlıdır. Açgözlülük yapmayınız ha. Siz zengin olduğunuzu sanıyorsunuz, fakir oluyorsunuz. İflasa doğru gidiyorsunuz, haberiniz yoktur. Aslında iflas ediyorsunuz, iflas. Amel karneniz siliniyor ey insanoğlu. Var mı haberin bunda? İn kuntum mu'minin, sizin Allah'a güveniniz varsa elinizdeki olan onunla yetininiz. O meşru olan miktarla yetininiz ya. Sizin Allah'a güveniniz yok. Demek ki aç gözlülüğün arka planında ne yatıyor? Allah'a güven yoktur. Aç kalırım. Eyvah, bu fırsatı kaçırır mıyım ya? Bir daha bu fırsat elime düşer mi? Manta- mantalite bu. Vallahi Murat abi bu. Kapitalizmin mantalisi, mantalitesi bu. Mantıkı bu. Fırsat bu fırsat. Değerlendir. İşi bitir. Değil mi? Öyle diyorlar. Bir şey, bitir işi. Ya o gittim işi bitirdim de. Bir de övünerek söylüyor. Ve mâ ana aleykum bihafiz. Vallahi siz böyle yaparsan ben sizin üzerinize bir koruyucu değilim.
Ya inşallah bu ayeti de üstü geçeyim, zaman yok. Kâlu ya Şuaybu, ey Şuayb. Bakın kardeşler, burada çok ilginç bir şey söylüyor. Es-salatuke te'muruke en netruke ma ya'budu âbâna ve nef'ala fi emvâlina mâ neşâ. Ey Şuayb, atalarımızın taptığına tapmamızı, atalarımızın taptığına gittiği yolda gitmemizi, mallarımızda keyfimizce dilediğimiz şekilde tasarrufta bulunmayı senin namazın mı men ediyor? Allahu Ekber deyiniz ya. Anlattınız değil mi? Anlatabildim değil mi? Bu ayet beni nereye götürdü biliyor musun? Akimi salat. Yerde serilen namazı ayağa kaldırınız. Böyle meallendiriniz. Yere serilmiş namazı, namazın başı yere serdiniz. Namazın başını kaldırınız. Zira başı dik bir namaz, ayağa kaldırılmış namaz ne yapar kardeşim biliyor musun ne diyor? Tenhakum anil fahşai vel munker. Her türlü hayasızlık, yüz kızartıcı eylem ve söylemlerden, münkerden alıkoyar, önünde kalkan gibi durur. Pazardaki benim kardeşimin söylediği gibi, yaptığı gibi. Bunu yapamam. Benim namazım buna el vermiyor. Zira ben Rabbimle ahitleştim. Rabbimle taahhüt ettim ben. Nasıl bunu yaparım? Yapamam. Demek ki namaz insanı böyle. Eğer senin namazını seni oraya getirmiyorsa eyvah! Sen eğilip kalkıyorsun dostum. Sen sadece sportif ritüel hareketler yapıyorsun. Sen namaz kılmıyorsun. Sadece bedenin fayda görüyor. Ruhun asla nasiplenmiyor demektir. İnneke la inneke la ente halimur reşid. Ya Şuayb, biz seni çok iyi huylu, halim, sabırlı, maganda, bağırı çağıran değil, halim görüyoruz. Sen çok uys, uy, çok uslu bir insansın. Yumuşak huylu bir insansın ve akıllı bir insansın. Kıymetli kardeşlerim, Rabbim bizleri Şuayb peygamberin bu telkin, bu çağrışına, bu serzenişine Rabbim o, oraya düşenlerden kılmasın bizleri inşallah. Ve bu tür ahlaki yozlaşmaları bizden uzak tutsun inşallah. Zorlu sınav değil mi? İmanın test edildiği sınav burası. Burayı geçen ondan sonra ne geliyor biliyorsun? İnişli yol başlayacaktır. Evet, çıkışı, kaz, çıkışı, yokuşu tırmandıktan sonra inişe geçeceksin. Önde sahradır. Yürü, yürü ey Allah'ın kulu. Menzilin Rahman'ın huzuru ve razı olunmuş olarak. Ya Rabbi sen bizleri razı olmuş ve razı olunmuş kullarından sana gelenlerden kıl. Amin.